Herkese yeni bir videodan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Durucuğumu aldım okuldan, saat 3 oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi merhaba tatlım. Şimdi beraber markete gidiyoruz. Çantayı eve bıraktık, okul çantasını. Alacaklarımız var. Onları dedim halledelim kızım, gel beraber gidelim. Aa, piti piti, karameli sepeti.
Karameli sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Hangisine gidelim? Paşalar mı? Akbal mı?
Bir.
<laughs> 101 mi? Eve geldik arkadaşlar. 1200'den fazla harcadım. Şoka da girdim, paşalara da girdim. Şöyle Çaycuma'nın tereyağını aldım. 169 lira olması lazım. Şöyle 100 liraya tel peyniri aldım. Gezici aldım yarım. Evde beyaz peynirim de var. Ben geziciyi seviyorum. Sütaş'ın beyaz peynirini alıyoruz normalde. Onu da yiyorum da bunu ayrı bir seviyorum. Yarım kalıp kestirdim. Makarna aldım. Danone'nin kremaları indirimdeydi. 24 liraya düşmüştü. 2 tane aldım. Domates çorbası yapacağım yine. Kullanırım dedim. Bu sefer kremalı yaparım. Yulaf ezmesi aldım. Chia tohumu aldım. Şu ince öğütülmüşten. Bazen geceleri ya da böyle daha sonra işte kahvaltılarda yaparım. Ben bu havalarda hani baharda seviyorum yulaf ezmesini. Hem sütle lapasını yapıyorum hem de yoğurtla meyveli yemesini seviyorum. Kendime şu ekmekten aldım. Pideyi bıraktım zaten, artık pide yemeyeceğim böyle ya da taze beyaz ekmek yemeyeceğim. Su aldık, patates, şöyle kumlu elma aldım biraz. Bu çok güzel oluyor. Soğanım hiç yoktu. Soğan aldım. Aldıklarımı yerleştireyim. Güzel bir domates çorbası yapalım. Azra istediğine. Bu sefer sütle değil kremayla yapayım dedim. Yanına da patates yemeği yapacağım herhalde. Böyle patates oturtma gibi. Bakalım. Şurada birazcık şey var. Makarna var. Şunları kaplara koyayım dedim. Chia tohumu sütle bekletince üstüne böyle çilek muz doğrayınca o kadar güzel oluyor ki. Chialı puding belki duymuşsunuzdur. YouTube'da da var tarifleri. Yulafı da buna koysam ama büyük mü? Gerçi anca. Büyük geldi. Bir küçüğü de yok. Neyse. Böyle çekmeceyi kaldırayım.
Çamaşır makinem bitmiş. Onları şimdi kurutmaya atacağım. Dedim bir top kıyma çıkartayım. Şöyle sıcak suya koydum. Hemen çözülsün. Patatesleri kızartırım. Oturtma yapacağım. Yanına da güzel yine domates çorbası. Biraz makarna var. Kızlar dün akşam tereyağlı makarna canları istemişti. Makarna yaptıydılar. Bayağı su duruyor yani. Pilav falan yapmam oturtmanın yanına. Böyle şimdi makineye bakayım. Onlar da kurusun. Kurutmadan çıkarıp katlarız. Başka ne yapacağım? Şimdilik başka işim yok. Biraz oturabilirim. Mutfağa geri geldim arkadaşlarım. Çamaşırları kurutmaya attım. Domates çorbamı yapıyorum. Sonra da patateslerimi kızartacağım. Yarım kutu kullanacağım. Bu sefer kıvamını daha koyu yaptım. Böyle bir kaşık un fazla koydum. Tereyağında 3 kaşık unu kavurdum. Salça, domates sosu güzel açtım sıcak suyla. Tuzunu, karabiberini ekledim. Geçenki ilk yapışımızda ama yine de harikaydı. Yani hepimiz çok beğendik. Kaşarını da rendeleyeceğim. Saklama kabına alırım. Onu sütle yapmıştım. Dediğim gibi bu sefer krema koyalım dedim. Biraz daha kaynasın da. Yarım paket kremayı da koydum. Dedim koyu oldu mu hani su ekleyeyim dedim ama bence iyi yani koyuluğu. Biraz daha kaynasın. Çorbadan sonra hemen patateslerimi kızarttım. Şöyle kaşar rendeledim. Şimdi de harcını yapıyorum. Buralar sıçradı tabii, en son silerim de. Yemek işi bitsin. Sonra inşallah balkonu yıkayasım var. Günlerdir üşeniyorum ama bakalım. İnşallah yapabilirim. Yemeğimizin sosu da tamam. Tereyağı içine koymuştum. Tuz da ekledim. Kaynasın bakalım. Bugün de yemek işim tamam arkadaşlarım. Ocağımı parlattım. Asla öyle bekletemem. Akşamı bekleyemedim yani. Şöyle kaşarları rendelemiştim. Bunu böyle dolaba kaldırayım hatta. Patates yemeğim de hazır. O da güzel görünüyor. Salatayla güzel olur. Bak salata yaparız yine. Burada da domates çorbamız. Kıvamı bu sefer güzel oldu. Makarna da var kızların. Böyle Allah bereket versin. Sizce ben iftar sonrası üşenmeyip tatlı almaya gidiyor muyumdur? Gidiyorumdur. Bu Ramazan hiç soğuk baklava <laughs> almadım. Ne büyük bir eksiklik bak. Dedim ki Rıza'ya çay demini alana kadar ben dedim biraz soğuk baklava alıp geleyim. Akbal'ınki çok güzel oluyor. Magnolia'yı bitirdiler kızlar. Ben dün bir tane yiyebildim yani. Gerisini görmedim gerçekten. Gece de yemişler. Neyse gidiyorum.
Bakalım. Ay hava nasıl güzel. Tatlı almaya gitmeyip yürüsem daha iyi de işte. Nefis var ya nefis, her şeyi istiyor. Tatlıların hepsi beni al diyor. Bakın en sevdiğim de tulumbalar. Ay şu baklavaların güzelliği, kadayıf. Hangisini alacağız? Biz soğuk baklava almaya geldik de. Şu tatlının adı ne? Bak bunu hiç denemedim şunu.
Çikolatalı şekerpare.
Ay ondan bir tane attırayım şeyin yanına. Soğuk baklavanın deneyeyim onu.
Kaç tane soğuk baklava vereyim?
Soğuk baklava 8 tane yeter ya. Aynen. 8 dilim yeter. Ay, hepsi güzel görünüyor. Şekerpare de güzel oluyor buranın. Gereken yapıldı arkadaşlarım. Tatlımı aldım, gidiyorum. Şey gibi oldu, tostumu yedim bekliyorum vardı ya. <laughs> Çay demini almıştır. Geldim arkadaşlarım. Akşam akşam çıkaramadım. Ay ne güzel görünüyor. 300 liraya bayıldım geldim. <laughs> 8 dilim ondan aldım. 2 tane de şundan denemek için koydurdum. Böyle kakaolu bir şekerpare gibi bir şeymiş. Onu deneyeceğim. 340 lira mı verdim onlarla? Aynen. Dolaba kaldırayım azıcık. Çayı içeceğiz birazdan. Akbal'ınki gerçekten çok güzel oluyor bu arada. Dedim bulaşıkları halledeyim, makine çalışsın da rahat rahat çayımı içeyim, sonra pijamalarımı giyerim dedim. Buraları hallettim. Makine çalışıyor. Rıza'yı arkadaşları almaya geldiler. Bir demlik çay bana kaldı. Tam ona çay dolduracaktım. Kendime de alacaktım yani. Elif dedi böyle böyle beni almaya geliyorlar. Kahveye gittiler arkadaşlarım. Ramazan'da onlar böyle toplanıyor. Her zaman sık gitmez biliyorsunuz. Ara ara böyle. İyi dedim. Kaldım kızlarla baş başa. Onlar tatlı yediler. Şimdi kendime artık çay dolduracağım. Ne yapayım? Duru'ya biraz çarpım tablosu çalıştırırım yine. Ödev işini halletmiştik de çarpım tablosuna geçtiler. Üçerli olandalar. Bugün üçerlilere geçmişler. 2 gündür ikilileri falan işte çalıştırıyoruz. Her gün onlardan öğretmen soruyor işte. 30'a kadar mesela 3'ten 30'a kadar. Biraz onlara bakarız çay içerken. Böyle çamaşır katlanacak. Kurutmadan onları çıkardım. Yatağın üstüne öylece serdim onları, böyle yaydım kırışmasınlar diye. Hepsini katlamam lazım. Bir sele çamaşır da beni bekliyor. Çayımı da doldurdum. Tatlılar da mis gibi görünüyor. Bana afiyet olsun bakalım.
Ertesi günden selamlar arkadaşlarım. Videoya bugün devam ediyorum. Saat 3'e geldi. Ben yine kızımı almaya gidiyorum. Onu aldıktan sonra inşallah balkonu temizleyeceğim. Bugün kaçışım yok yani. Nihayet cesaretimi topladım. Balkona giriş yaptım arkadaşlarım. Bunların hepsini yıkayacağım. Şunlar makineye atılacak. Taburelerim yıkanacak. Her yer çok kötü. Camımı sileceğim. Köpüklü su yapıyorum şimdi. İplerimi sileyim. Şemsiyemi taktım. Şemsiye takılı değildi. Böyle bakalım. Suyum dolmuş. Şuraları sildim 2-3 kere. Sandalyeleri yıkadım. Kurudular bile hemen. Şimdi masayı, tabureleri yıkayacağım arkadaşlarım. Buraları birkaç kere daha silerim. Çamur akıyor zaten. Plastik olduğu için Allah'tan güzel yıkanıyor da. Şu camı halledeceğim. Onu. Ay çok iş var, çok. Gerçekten çok iş var. Şunu da şöyle alayım. Su vereceğim buna. Hep kuruttum bunları ya. Bir çiçek bakamıyorum ben ya. Şöyle alayım. İnşallah bir daha açar. Nihayet camını sildim. Nefes nefese kaldım. O kadar kötüydü ki. En son cam beziyle duruladım. Şunları iç içe koydum. Tabureler de yıkandı. Şu tarafı 2 kere sildim. Şu köşeler var ya. Şimdi yeri son bir kez böyle duru suyla bir daha akıtacağım. Bir de bu kapı kaldı. Böyle kısım kısım yapıyorum. Gerçekten bayağıdır ellememiştim. Ve mutlu son arkadaşlarım. Ay çiçek gibi yaptım ya. Benden mutlusu yok. Camlar, köşeler, yerler. Peteği şuraya aldım. O petek verilecek de. Onu kapı ağzından aldım. Şimdilik orada dursun. Rıza halleder. Böyle ay çok güzel oldu. Gerçekten içim rahat etti. Saat 5'e geliyor arkadaşlar. O kadar yorulmuşum ki daha yeni oturdum. En son banyoyu da temizledim. Bezler falan battı yani. Mandalları yıkadım. Mandal kutusu çok kötüydü. Camı içeriden de aldım. Sonra mutfak süpürüldü, silindi. Çünkü mutfağın o yerlerine bir şeyler koymuştum. Balkondaki fazlalıkları. Onları tekrar yerine koyunca mutfağı da temizlemem gerekti. Şimdi makine tekrar çalışıyor. Minderleri attım. Duru'yu doyurdum. Ondan sonracığıma yani hangi birini sayayım vallahi o kadar yorgun hissediyorum ki şu anda. Allah'tan yemek işimiz yoktu bugün. Dayımlara iftara gideceğiz. Babam gelmiş yine Karabük'ten, haftalık izni ya. Yengem de iftara gelin demiş onlara. Haliyle bize de söyledi. İftarda oradayız. Yani yemek işim yoktu. Şu saçlarımı da kurutabilirsem benden mutlusu yok. Saat 6'dan sonra falan Gideriz bakalım. Böyle arkadaşlarım. Uyusam uyuyacağım yani ama yatmam artık. Saat 5'e geliyor dediğim gibi. Yengemlere geldik arkadaşlarım. Mutfağında değişimler var. Masaya oturmadan önce dedim ki şöyle tezgah tertemizken bir göstereyim. Az önce karışıktı. Biz masayı kurduk. Şimdi burayı göstereyim size. Tezgahını değiştirdi. Laminat tezgah diye geçiyormuş. Şöyle ahşap görünümlü. Lavabo değişti. Ondan sonra fırın setini değiştirdi. Benimkinin aynısından aldı. Şöyle göstereyim. Beyazdı yengeminki. Böyle yine ahşap kaşıklık koymuş. Burada kettle'ı var. Tezgah çok güzel olmuş. Yerlerle de uyumlu. Şöyle yerinde göstereyim size. Burada şöyle sabunluğu var. Bir de buranın perdesi değişti. Perdeyi de çekerim. Uzaktan da şöyle göstereyim. Ben çok beğendim yakından. Resimden görmüştüm ama yakından ben de şimdi görüyorum. Şöyle. Bu da perdesi arkadaşlarım. Bunu da yine Emre yaptı. Toprak perde. Şöyle yakından göstereyim size. Bu da çok güzelmiş. Yarım ay şeklinde. Güzel günlerde kullansın. Evet, yengemin iftar sofrası hazır arkadaşlarım. Çok güzel bir masaydı gerçekten. Her şey harikaydı. Soğan dolması vardı, yaprak sarma vardı, salata, sonra ıspanaklı börek vardı. Turşuları da kendi yapmıştı. Turşular vardı. Komposto, kayısıyla üzüm kompostosu ben içmedim ama aynen kayısıyla üzüm diye gördüm. Ana yemek de böyleydi. Saatler 10.30'u gösteriyor arkadaşlarım. Eve geldik. Valla böyle bir ağırlık çöktü. Esne esne orada. 2 bardak çay içtim. Esnemekten ağzım yamuldu. Anlamadım, bir ağırlık vardı üstümde. Neyse, her şey çok güzeldi. Çok lezzetliydi. Yengemin eline koluna sağlık. Mutfağı da çok güzel olmuştu. Gerçekten güzel günlerde kullansın. Tezgahı işte ankastre setini değiştirdi. Hepsi çok güzel olmuştu. Güle güle kullansın bakalım. Size de gösterdim zaten. Tatlıda da çayın yanında revani vardı. Çayı çekmedim herhalde. Aynen. Konuşmaya daldık. Çekmedim yani. Neyse. Artık videomu editleyeceğim. Uzanacağım koltuğa. Çok geç saate kalmam bu akşam. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Kısmetse yarın görüşürüz.